Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben babaannemle gideceğim. Köpeklerim sabah dövüştü. Kavga ettiler. Lady'yi başka tarafa bağladım. Lady'nin ayağında biraz yara var. Lady de bunu ısladı tabii ki. Şöyle köpeklerimin, tavuklarımın karnını doyurdum. Sabah babamla patates çıkarttık garajımızdaki. Şimdi o zaman videomun devamında görüşürüz abilerim, ablalarım. Evet abilerim, ablalarım, yola çıktım bakalım, gidiyordum. Bu güzel görüntüyü sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi yaz geldi artık. Her şey yeşerdi. Çiçek açmaya başladı. Buranın suyu da kesilmiş. Çekilmiş. Bayağı bir balık vardı burada. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir yüksekti. Şöyle göstereyim, bura hep toprak çamur dolmuş. Oradan gelen pislikler. Dalların çiçeklerine bakın. Ne, ne kadar güzel görünüyor. O zaman babaannemle görüşürüz. Babaannemle mahallesine geldim. Göstereyim. Bisikletin üstüne çekiyorum arkadaşlar videomu. Sallıyorsa kusura bakmayın. Babaannemle birileri var.
Arası lan.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam lan. Sağ olasın.
Kim bu lan?
Bizim sorun.
Lan git çekme.
Dur bakayım bir lan.
Tamam buldum.
Buldun mu lan?
He. Hangisinin bu? Mustafa'nın mı?
Hani?
O.
Bu.
He.
Serkan'ın lan.
Yok.
Serkan'ın o. Çek lan sen, çek Mustafa sen.
Yok yok çekme çekme.
Çek ya sen ne sen. Seni sırtından çekiyor tanıdığım o.
Lan. Bana diyorlar yaşlı başlı adamsın. Sen burada.
Olsun. Yaşlılar çıkmıyor mu? Sakallar da çıkıyor.
Ne?
Dur lan şunları alayım.
Şuradan kaldır. Şuradan kaldır sen.
Bir de lan şuradan mı? Birisini kaldıralım. Hadi kaldırdım.
Dur.
Ne oldu ki lan?
Ya,
Yanaşan o bir de o arkadaş.
Lan buraya bak hele. Aynı bura BİM deposu gibi lan.
Ya at, eline alırken oraya atıyorlar.
He?
Eline aldığını oraya atıyor.
İnan aynı BİM deposu gibi ha. Tarihi geçmişte olabilir orada.
Yok lan ne tarihi, daha yakın aldım.
Abo.
Daha yakın aldım hocam.
Lan oğlum sen
Sen, sen cihata bir tutulma.
sen o
Cihat seni çok sidecek.
kaldır. Kaldır. Şöyle ha. Öyle tutacağım bak.
Tutacağım mı?
Öyle tutacağım tabii.
Tutacağım da
Ha. İn, indirme, indirme.
yanaşabilsek o tutsa. İndirme.
İndirme. İndirirsen sopayı yin.
İndirme o.
Kaldır.
Kalkın.
Şöyle kaldır. Lan o telefonu bırak da şuradan yardım et lan. Bilmedi tamam.
Yalama yapmış.
Allah Allah. Ben sana bir çıkarabilir miyim?
Pense tutar mı?
Tutar. Doğru taraf.
Sığası tutacak.
Aa, sen var ya sen işini biliyorsun lan. Hay babam vay. Hep yorucu işlerle uğraşma, kibar işlerle uğraşma.
<laughs> Yorucu işler mi?
Anladın mı yani?
Allah Allah.
Şundan çıkar da, şundan çıkar. Şöyle kıvratarak çıkar yani.
Yorucu işlerle mi uğraşma?
Evet. Eleman nasıl benim eleman? Ha?
Hangi?
İşte bu.
Bu elemanın her şeye eli yatkın.
Dur. Bak ya.
Tutmamış.
Tutmadı değil mi işte? Tutmadı. Dur.
Uzun vida atım.
Uzun vida atacağım da. İyi bir dur.
Kısası tutmadı.
Kaldır.
Bir de bir de daha yalama yap. İçine ne olduğunu bilmem.
Yani. Bak şunu şuradan geçireceğim.
Dur.
Ha. Buradan geç. Bunu geç. Ha? Oo. Ne oluyor? Az ön, öne doğru al. Ha. Ha. Öne doğru.
Olsun olsun bir şey yok sende.
Nasıl?
Ha, tamam bu iyi oldu.
Nasıl? Ha?
Tuttuğu belli.
<laughs> Kutunun üstünden çıktı tam.
He?
Tam kutudan çıktı.
Şu fazla çıksın canım, ne oluyor öteki?
Çıksın bir şey olmaz da. Bir de bu ufak ufak geliyor ya.
Bu şey. Şu ötekiler ufak geliyor, tutmuyor.
Onun az büyüğü yok mu yanım?
Ne?
Ha buldum dur.
Tuttu zaten.
Tutar o. Daha ya, kendin asılsam dur. Çıkmaz.
Şunların ucu şey ya, ondan öyle oluyor. Dar gibi duruyor.
Yani.
Dayansın, dayansın lan.
Yok.
Tuttu bana. Ta paket geldi, paketten çıktı.
<laughs>
<laughs> Yardıma bir şükür geldi herhalde.
Patlayan neyden? Oğlum aynı. Bim deposu gibi lan.
Ah, sana bu buradan da delmiş.
Tamam.
Değilsin, değilsin.
Tamam. Yani şunları da şuraya tak.
Hangileri?
Şunu. Getir. O, onu değil. Şunu ver. Gel. Oo.
Ayhan onu oraya takacağım. İsteyemini yormayalım kalan.
Dur.
Şu ucu çıkarsana abi.
Hı?
Şu ucu.
Hangi? Şunu mu?
Ha, onları çıkar.
O, o gelir. Ha, ha orada vida var.
Öyle.
Vidanın biri orada kalmıştır. Şöyle dursun. Ha, onu bir getirene. Dur lan.
Çıkmaz mı?
Yok başka çıkmaz.
Çıktı mı?
Hı. Hı. Dur. Buraya gel. Sandalyeyi koy.
Dayan sandalyeden isteyemin düşmesin.
O o şeyi verir mi?
Düşmez yani kolay kolay da.
Küçük vidaları verir mi?
Ne vereyim?
Vidaları.
Küçük vidalar diyor.
Şunlar mı?
He. Hı. Hı. Hı.
Garanti belgesi bunu sakla.
Ver. Ver yanına. Bak. Alttan elinle tutacağım.
Vidalayacak mı onu?
Evet. Ben bana bu şunu ver. Bunu ver.
Kıvrat.
Tuttun mu?
He.
Ha?
Kıvrat kıvrat.
Aferin.
Dur. Kıvrat şimdi.
Tamam. Ver öbür vidayı.
O yanda mı?
Evet. Ha şimdi ben var ya.
Ayhan iyi, iyi geldi vallahi.
Vidaya dolabı takardım ben.
Vallahi. Zor yani Mustafa Hoca şu şey yani. Küçücük türlü türlü huyu var. Aspiratörümüş.
Küçücük bir nelere tutuyor.
Evet. Yanını tutturuyor mu? Dur hele. Bir dakika. Bir dakika. Böyle. Bir bakalım ya. Bir tarafı, bir tarafı kısa mı geldi? Hı?
Bak.
Hı?
Yok, düz duruyor.
Tam bakalım bu, bu, bu adam bana şeyler bırakalım da bırakalım ya. Bak olmadı. Hı, şöyle.
Oran mı sürtüyor?
Evet.
Yok, sürtmedi de.
Dur hele. Bir sağına bakalım.
Zaten onu açmaya gerek yok ya.
Şöyle değil, değil mi?
Onu kapatın abi, dolabı açılıyor.
Tamam. Ha, nerede?
Kapat hele şunu bir. Şunu.
Şunu mu?
Şunu. Kapat içine doğru.
Açılır örtülür de.
Tamam ya, zaten bununla işimiz yok, onu açmaya
Açılır örtülür de. Şu, şu var ya. Şura biraz çıkıyor. Sen şu, şunu bir vidayı tut da bir iyi bir sıktırayım hele. İyi tut. Tuttun mu ya?
Ben tuttum.
Hı. Tamam. Ama bu ver bir daha bir daha ver.
Al. Bir tane vidası yok burada.
Ha?
Bir tane vida yok diyor.
Vay. Bizim. Hı. Tut oraya solunu.
Ha.
Tut. Tam denk getir yerini. Görebiliyor musun? Sen şöyle yaklaş. Yanına mı yaklaş?
El işi değil. Kıvırt.
Tuttum.
Hı.
Ha?
Tuttum tuttum kıvırt. Bekle. Bekle.
Dur.
Kıvırt.
Tamam. Bırak. Hı.
O devamlı açılacak mı sen elini çekti?
E, şöyle devamlı açık dursun.
Tamam.
Dur lan. Şunu bir çekeyim lan. Şunu şuradan. Hiç mi ayar yok lan? Hı?
Ne?
Hı?
He?
Şunu şu tarafa kaymaya. Ne yapacağım ya? İşin ayna ne var? İki çekim yaptı ama. Babam belletti sana onu.
Onları oradan tutmuş da hani onu fazla sıkma, yanıma yapar yine.
Hı?
He?
Ver.
Tamam mı?
Hı?
Şunları vereceğim şunları.
Böyle güler lan.
He? Şöyle.
Vay vay vay. Bak yani.
Hı.
Bakabilir miyim?
Sen birini daha ben burada karım onu.
Daha dur. Ee,
Öyle mi?
İşlerim denk getiriyor.
Ha, öyle gelecek. Şunu da şöyle yapacağım.
Bir de altı verecek.
Yine de şuraya da. Heh. Lan doğru. Sen zehir gibi adamsın ya. Ver. Sanki onlar kolay işe başlamış. Bize çalışır mı lan?
zor işe çalışmazlar diye.
Heh.
<laughs>
O zor iş mi?
Tamam.
Ne var lan, iki vida sıktı ama.
Heh. Şu garanti kağıtlarını üstüne koy. Tamam mı?
Ayhan şu sandalyeye çık da onlar oraya koy oğlum, benim boyum ulaşmaz.
Ayağım.
Bir koy şuraya.
O vida, bak hele, o vidaları kesebilirsen kes.
Şey,
Onları
Şunlar. Bak. Şöyle kıvrat, iki sallayıver. Bunları sen takımdan gelen. Tamam mı?
Hı hı.
He?
Dur dur uçuyor. Şunu yapıştıracağım mı?
Oradaki malzemeler de şey, bak. Ayağım.
Evet.
Oradaki malzemeleri boşalt takalım.
Onu onları ucunu nereye takacağım?
onu takabilir mi de?
O nerede daha?
Dışa mı koyalım?
Onun yeri nerede?
Şu pencereden mi?
Onun şeysi baca mı ki bilmiyorum.
Baca baca şurada.
Ha şurada baca var Ayhan.
Şu şeyi kesmemiz lazım.
Şu vananın yanında baca olması lazım.
O oradan kırılması lazım yani.
Yok lan şeyine kesivereceğim.
Çık bakalım mı?
Kırılmayacak şey. Şuradan takıp şöyle uzatabilirim o boruyu herhalde.
Onun onun bayağı bir uzun olması lazım.
Evet, çok kısa geldi.
O uzaması lazım. Kısa mı gelir?
Bunu şöyle tak da dolabın üzerine bırak. Geçici vaziyette. Hı. Yalnız ayağın
Önce
Ver.
üstten geçir. Bak şuradan şuna tak. O buharın üstünde dursun.
Şura mı?
He he, burayı da.
Şunun üstüne koy.
Sonra şey yuvarlak yere.
Ama orada vidaları kes öyle tak.
Tamam. Boşaltıyor.
He, boşalt.
Halil'in bura tam BİM deposu gibi. Hiç farkı yok.
Vida. Vida.
Anadan babam on metre on beş metre uzar o diyordu.
Ne?
Onun bir, bir, bir buçuk boy var onun, bir de orta, bir de büyük boy oluyor.
Kim ne o babasının dediği ayrı ya.
O aldı geldi.
Kim?
Serkan.
Öyle mi?
Bu dedi on metreye geçer dedi, uzar dedi.
O zaman o zaman aldığı yere nereden aldı geldi?
Remzi konuktan giriversin.
Onu geri versin o zaman.
Olmazsa onu iade etsin.
Takma onu, takma.
Ben, ben içinden çıktı değil.
Takma getir.
Yok yok, takma.
Şey o zaman yanlış almışlar olabilir.
Büyüğünü alsın.
O ne lan?
Bu küçük boyu ya.
Bir, bir buçuk metre anca sündü.
Ayhan, şunun içine koy.
O küçük. Boru olmuyor.
Al yanıma. Ben ben şu aspiratörün
Yavaş düşen.
Bir de ben de karar.
içinden çıktı zannettim ya.
Ne aspiratör de çıkacak Mustafa?
Onun içinde de çıkmıyor mu da? Hediyesi olarak.
İşte yok. Çıkmıyor da ben çıktı zannettim.
Yok yok. Yok yok. O satın alma.
O onun
Nor normalde çıkıyor mu?
Remzi Bey'e söyleyin.
Sen şunları onu çek, şunları oraya koy oğlum.
Şunları kesiyorum ben.
Vida kesilecek uçları.
Vida mı var? Ha, kes de o zaman öyle koy.
Kessin ondan sonra. Ayhan çalışın mı benim yanımda?
Ne iş olacak? Çalışırım, niye çalışmam?
Hı?
Çalışırım.
Ne demek keseceğim, mobilya yapacağım ya.
Vallahi de.
Benim oraya gelmedin mi?
Vallahi diyor, hoşuna gitti.
Hı?
Ee.
Sen benim oraya bir gel.
Nerede ben seni?
Komple.
Gülaş'ta mı?
Aksaray'da.
Ne gülü ağacı lan?
Aksaray'da.
Aksaray.
Aksaray şeyde, organizede.
Babamla konuş, olursa olur ya.
Bunu da yanına öyle ele yantılı ki.
Zehir, zehir gibi eleman oğlum sen.
Vallahi.
Kendinden geliyor iş baksana bilirim ben. Adamın takım tutuşundan belli olur.
Çok uyanık çok. Hani ele yantılı.
Şey, bu bak hele, böyle kıvır kıvır ondan sonra yatır.
Kesemedin mi?
Halil, bana müsaade.
Evet. Şöyle senin.
Şu dolaba bak.
Koparttım.
Tamam, hopa, o, tamam. Öbürünü de şey.
Şu dolaba baktı mı diyor anne.
Hangini?
Şunun kapısına ya ha.
Niye? Bir şey yok, kapanıyor.
O kapı. Çek aç da kendini koyur bakayım kapıyı.
Hangi hangi şurayı mı?
Şu. Ha, örtünmüyordu.
Vidalardan da olabilir. Şuralar var ya.
Şu tencereyi şey.
Şuralar
Şu, şu kompleci.
Çek o itekle şu tencereyi.
Şimdi ört.
Baksın.
Tamam.
Örtülüyor.
İşte.
Demek ki ondan.
Ya sen tencerenin kulpundan haberin yok başım.
Şurası örecek ya bizim şura.
Hangisi?
Orada yok.
Oraya iki çamur yağla
<laughs>
He.
gitsin. Oraya bu kontuklar şöyle sürgüle bir
Ya Adem'e de şurası çirkin görünüyor ya.
Tamam.
Vallahi doğru diyorum hoca.
Tamam babam tamam.
Ha.
Orada şey
Şeye yakalanma lan.
Annene, arkadaşa sağ ol. Allah razı
Eline sağlık.
Mustafa.
Ya Mustafa'ya da selam
Bir de
Hala saçımı Allah şuna bak.
Mustafa. Şeye ya, ya
Vallahi olsa hemen yaparım ya.
Ne olmuyor da?
Ben, benim yok yani benim bu buluyum hemen haber ederim yani.
Ne? Tamam. Bak kur Allah'ını seversen.
Hadi.
Cihatına yakalanma lan.
Öyle mi?
Ha ha.
Söylerim bak Cihat'a.
Söyle.
Hadi kolay gelsin.
O gün telefonda beni öyle diyor.
Ne diyor?
Çağır çağır gelsin diyor. Ne yapacaksın dedim.
Ne var?
Adam hasta.
Bak adam burada.
Gelsin aslanım diyor.
Adam burada bak.
Senin bura diyor. Bimi geçmiş diyor dolabı. Bimi bimi.
Bu da tamam dedi.
Tamam mı?
Ha.
Bir bak. Hepsi tamam mı?
Evet, ikisini de yaptım.
Gel kalan in.
Boruyu değiştireyim geleyim ben. Açıyorsa.
Açık değil oğlum, kapalı. Vallahi kapalı.
Dükkanlar neyim açık değil mi?
Dükkan açık da o malzeme dükkanları kapalı.
Hı.
Orada bir şey.
Ne?
İnmeden şunları büyüyeyim de koy oğlum, benim boyum uzamıyor orada.
Dur ben abi.
Yetişmiyor.
Sandalyeye çıktı abi.
Sandalye tartar mı ben şeyim? Plastik sandalye o. Şunları bir koyayım üstün beş dakika.
İyi birleştirerek koyar. Ha, böyle gelip oradan tartma.
Şöyle üst üstüne koy da. Al. Zaten yok başka. Al. Tamam. Şurada da vida kalmış. Ne vidasıysa.
Ya işe yaramadık vidalar.
Lazım.
Şuna getireyim de şuraya in dur.
Sandalyeye getir de insin işte.
Şuna bas. Hı. Tamam. Onları da topla.
Dedemin şeyi, mobilya dükkanının hepsinden var ya. Şunları şuraya koyayım da gidelim aşağı götüreyim.
Alan.
Al da az babaannemi çek bana.
Geç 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 geç. Kollarım hep yüksek.
Ne oldu babaanne?
Vallahi ayağımı hareket yaptım bunda yavrum.
İyi, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ayağım şişiyor ya.
Taktık şeyin hayırlı olsun.
Ee, sağ ol, ellerinize sağlık.
Niye karanlık çekiyor bu? Ha, tamam.
Ayağım bundan hareket yapıyorum. Şişti yine.
Abo.
Hmm. Yürüdün mü yine? Yürüme, hareket yaptır ayağını hadi.
Ama yürü diyor doktor.
Yani yürümeyle
Yürüyeceğim diyor.
hem yürü hem de şey yaptır masaj.
İşte hareket de yaptırıyor şuyla. Hem de yürü diyor.
Onun amacı zaten şurayı şey, şuranın kımıldaması şöyle.
Ee, işte hareket yapacağım diyor. Yürüyeceğim diyor.
Diz kapağının iyileşmesi.
Ee,
Bir de Serpil yaptırsın bakayım.
Dün güneş, dün güneş şöyle şişliydi ayaklarım.
O iyi.
Bu fazla şişitmedim ki.
Ya şöyle şu yatarken şey ayağın altına şu minderlerden kay, battaniyeyi de koy yat.
İşte şunu yumuşak koyuyorum ondan mı?
Ha.
O zaman babaanne bu videomda sonuna geldik abilerim ablalarım. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, Ayhan'ın kanalında kalın.
Ayhan'ın kanalına destek olun.
Hoşça kalın. Ayhan'ın kanalında kalın.
Unutmayın, Ayhan'ıma destek olun kuzularım, canlarım benim.